Bir keresinde Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi, herkesin cennette bir komşusu olacak. Adem peygamber, İbrahim peygamber, İsa peygamber, Muhammed Mustafa aleyhisselam. Hepsinin komşusu olacak. Ya Rabbi dedi, ben cennete girdiğimde benim komşum kim olacak? Bunu çok merak ediyorum ya Rabbi dedi. Allah Teala dedi ki ey Musa, falanca köye git, orada bir kasap var. O kasabı bul, o kasap senin cennette komşun dedi. Bakın. Hazreti Musa da merak etti, ya bu adam acaba kim? Hani ne yaptı da bana cennette komşu oldu? Öyle bir insan peygambere komşu olması için ekstra bir şeyler yapması lazım. Büyük işler yapması lazım. Adam da başka diyarda. Mesela şöyle düşünün. Bugün biz İstanbul'dayız. Bahsedilen adam Suriye'nin bilmem Şam gibi bir kentinde.
Uzakta yani.
Uzak bir diyarda. E o zaman tren yok, metrobüs yok, Marmaray yok, uçak yok. Musa peygamber merak etmiş, yayan yola düşmüş. Aylar yol gitmiş Nur Hanım. Aylar sonra o kasabı bulmuş, kapısını çalmış. Demiş ki selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeş demiş, ben Tanrı misafiriyim. Beni bu gece ağırlar mısın? Kasap bakmış adama, kapıda bir adam. Peygamber olduğunu bilemedi. Anında yazmıyor ki bu adam peygamber. O zaman Instagram yok, Facebook yok. Ne bilsin, tanımıyor, resim yok. Diyor ki ben Tanrı misafiriyim, beni ağırlar mısın? Baktı kasap, gel dedi. Bana yardım et, çalışalım beraber. Akşam olunca dedi dükkanı kapatır eve gideriz. Olur mu? Olur dedi Hazreti Musa. Adamı şimdi bir yandan yardım ediyor Nur Hanım. Bir yandan da bakıyor acaba bu adam ne yaptı da cennette bana komşu olmayı hak etti. Baktı ki adamda ekstra bir hal yok. Normal et kesiyor, kıyma yapıyor falan. Sen de şuradan tut diyor falan adama. Aradan birkaç saat geçti. Adam dedi ki Hazreti Musa'ya, kardeş dedi, dükkan sana emanet, ben hemen geliyorum. Az işim var dedi. Gitti bir yere, on dakika sonra geldi. Aradan bir iki saat geçti. Kardeş dedi yine, dükkana mukayyet ol, ben on dakika sonra geliyorum. Gitti, on dakika sonra geldi. Birkaç saat sonra bir daha. Hazreti Musa böyle devam edince merak dikkatini çekti. Akşam oldu, eve gittiler. Dükkanı kapattılar. Eve gidince adam böyle Hazreti Musa'ya ayran gibi, çorba gibi bir şey getirdi. Dedi ki kardeşim sen bunu iç, ben hemen geliyorum dedi. Adam gitti bir yere, on dakika sonra geldi. Gelince Hazreti Musa adamın eline yapıştı böyle. Dedi ki sen de dedi bir iş var dedi. Sen bir film çeviriyorsun. Sen dedi bir şeyler yapıyorsun. Ben dedi sabahtan beri seni izliyorum. Ben seni takip ediyorum. Sen bir yere gidip gidip geliyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Allah için bana söyle dedi ya. Sen ne yapıyorsun dedi. Adam da güldü öyle deyince. Dedi ki gel benimle. Tuttu elinden. Evi üst katlı, iki katlı. Üst kata çıktılar. Bir odaya girdiler. Odaya girince baktı ki Hazreti Musa tavanda böyle bir zembil asılı. Ben Samsunluyum. Bizim oralarda köylerde keşkek kazanları olur. Bilir misiniz kocaman?
Bilirim bilirim keşke kazandı.
Böyle bir kazan Nur Hanım. Hazreti Musa baktı ki kazanın içinde yaşlı bir kadın var. Sübhanallah dedi. Bu neyin nesi bu kadın? Kasap dedi ki bu benim annem dedi. Annemin belden altı tutmaz dedi. Ben ona düşmesin diye böyle yüksekçe yatak yaptım dedi. Böyle kazandan. Sağını solunu acıtmasın diye de dedi. Etrafına minderler koydum. Benim dedi annemin çok sevdiği bir çorba var dedi. Ben her gün gelirim o çorbayı iki üç kere yaparım. Anneme içiririm. Altını temizlerim. Ona güzel kokular sürerim. Sonra işimin başına dönerim dedi. Biliyor musun ben bunu her gün yaparım dedi. Benim yaşım kırkı geçti dedi kasap ama ben hiç evlenmedim dedi. Niye evlenmedim dedi Hazreti Musa. Dedi ki Belki karım anneme benim gibi bakmaz. Ben de bir şey diyemem. Arada kalırım ki arada kalmak en kötüsü. Biri annem, biri eşim dedi. Ne yapayım ben? Onun için dedi ben evlenmedim olsun dedi. Sonra annesine suyunu içirdi Nur Hanım. Çorbasını içirdi. Altını sildi annesinin. Ona güzel kokular sürdü. Kadıncağız böyle oğlunun başından tuttu. Kendine doğru çekti. Kulağına bir şeyler söyledi. Kasap da güldü sonra. Hazreti Musa izliyor şaşkın. Dedi ki annen sana ne dedi? Sen dedi niye güldün? Ne oluyor burada? Ya dedi annem dedi yaşlılık dedi. Ben ona her geldiğimde, ben onun hizmetini her gördüğümde, ben onun altını her temizlediğimde annem o kadar sevinir, o kadar mutlu olur. Bana der ki oğlum Allah senden razı olsun. Ben sana zahmet veriyorum yavrum. Ben sana yük oluyorum. Oysa anaya hizmet zahmet midir? Ben bir hocamdan duymuştum. Demişti ki bir ana bir göz odada dokuz çocuğa bakar büyütür ama dokuz çocuk gün gelir dokuz tane apartman dairesinde bir anaya bakamaz. Fazla gelir bir ana. Kasap dedi ki Nur Hanım, ben dedi annemin hizmetini her gördüğümde annem o kadar sevinir, o kadar sevinir. Bana der ki oğlum, yavrum, kuzum, Allah senden razı olsun. Allah seni cennetinde Musa peygambere komşu etsin diye annem bana gece gündüz dua eder dedi. Ben kim? Musa peygambere komşu olmak kim dedi. O koca bir peygamber, ben gariban bir kasabım dedi. Ya Hazreti Musa beni yolda görse belki tanımaz dedi. Öyle deyince Hazreti Musa elini uzattı adama. Dedi ki sen dedi benim kim olduğumu biliyor musun? Yok dedi, Tanrı misafiriyim demiştin. Sahi kimsin sen dedi. Dedi ki ben Allah'ın peygamberi Hazreti Musa'yım. Allah dedi annenin dualarını kabul etti. Seni cennetinde bana komşu yazdı. Ve Allah'ın peygamberi Hazreti Musa senin ayağına geldi dedi. Annenin duasının hatırına bakar mısın? Allah dedi annenin duasını kabul etti. Seni cennetinde bana komşu yazdı. Ve Allah'ın peygamberi Hazreti Musa senin ayağına geldi annenin duasının hatırına. Şimdi diyeceksiniz ki Hüseyin hocam bu Ramazan günü bize bunu niye anlattın? Bizim de annemiz babamız var. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Amin. Yattığı yerler gül bahçesi olsun.
Amin.
Allah'ım cennetinde buluştursun İnşallah. Ama hayatta olanlar annelere babalara öte git demeyelim. Kaşını yere düşürmeyelim biz de. O kasap annesinin duasını almış. Hazreti Musa'ya komşu olmuş ya Nur Hanım. Benim hayalim daha büyük biliyor musunuz? Biz Hazreti Muhammed Mustafa'ya görmeden iman ettik. Görsek